Oğlan küçük bir kurbağa yakaladı ve onu sertçe sıktı. Kurbağa parçalandı. Ama oğlan korkmak yerine zafer kazanmış gibi güldü. Ardından daha fazla küçük böcek yanına doğru süründü. Oğlan yere oturdu ve küçük böcekleri acımasızca öldürmeye başladı. Birden birkaç böcek ayağına tırmandı. Bazıları hatta pantolonunun içine girdi. Daha da korkutucu olan öldürdüğü böceklerin anında yeniden hayata dönmesiydi. Fakat oğlan bunu hiç fark etmedi ve böceklere zarar vermeye devam etti. Bu sırada kolunda bir şeyin süründüğünü gördü. Elini kaldırıp doğrudan vurdu. Ancak hemen ardından kan içmeye susamış bir sivrisinek uçup geldi. Oğlan tam ona vuracakken bir tırtıl burnunun içine girdi. Oğlan hapşırdı ve tırtıl beynine doğru süründü. Oğlan daha ne olduğunu anlamadan bir sinek gözlerinin üzerine kondu. Oğlan sineği yakalayıp kanatlarını kopardı. Fakat sinek bu kez oğlanın ayak parmaklarına doğru gitti ve doğrudan tırnağının içine girdi. Bu sırada sivrisinek de doymuştu. Gitmeden önce oğlanın kolunda bir delik açtı. Ardından böcekler bu delikten hızla içeri girdi. Yerdeki yedi benekli uğur böceğine bakan oğlan onu ezmek üzereydi. Fakat beklenmedik şekilde uğur böceği kanatlarını açtı ve oğlanın parmağını kesti. Sonra oğlanın parmağından bir böcek çıktı. Bu manzarayı gören oğlan ağlamaya başladı. Ama daha da korkunç olan vücudunun çoktan sayısız böcekle kaplanmış olmasıydı. Böcekler her yerini kemirmeye başladı ve kısa süre içinde oğlanı tamamen sardı. Böcekler iyice yiyip içtikten sonra düzenli bir şekilde uzaklaştı ve geride oğlandan sadece bir yığın kül gibi kalıntı kaldı.